Lenora Tarot'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı okuması yapacağız şimdi. Bakalım aklınızdaki kişiler bu sabah güncel enerjilerde ne durumdalar, neler yaşıyorlar? Sizinle ilgili akıllarından neler geçiriyor, kalplerinde neler var, size karşı olan duyguları ne durumda, olası geleceğinizde neler olabilir ve size vereceğimiz tavsiyeler, mesajlar neler olur bu açılımdan sonra. Bakalım şimdi. Her sabah aklınızdaki kişiyle ilgili açılımlarımı sabah sekizde koymuş oluyorum arkadaşlar. Dilerseniz takip ederek izleyebilirsiniz. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da kanalın öne çıkmasına destek sağlayabilirsiniz. Evet, pozitifleri alın, kabul edin. Pozitif olmayanları, size uymayanları da evrene gönderin gitsin. Kolektif bir bakımdır ve zamansız zamanıdır. Olumlu enerjileri de üzerinize çekmek için yorumu aldım, kabul ettim yazın. Pozitif olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz. Bakalım bu tarafa yine aklınızdaki kişinin şu anki kendi güncelini koyuyoruz. Bakalım kendi güncelinde hangi enerjilerde ve ne durumda aklınızdaki kişiler. Şu tarafa da yine sizinle ilgili bilinçaltında neler var onu açacağız. Bakalım. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamda bana ulaşabilirsiniz. Orayı iletişim amacıyla kullanmaktayım. Oradan bana yazabilirsiniz. Yılbaşına kadar da yaptığımız bir e, kampanyamız da var. E, merak ederseniz onunla ilgili de bilgi alabilirsiniz. üç bakım olarak paket alana bir bakım bizden hediye olmuş oluyor. Böyle bir kampanyamız da var. Evet. Bakalım. Buraya da sizinle ilgili bilinçaltını alıyoruz şimdi. Bakalım aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne gibi durumdalar bu sabah? Hemen yorumlamaya başlayalım. Evet, bir hakimiyet isteği var aklınızdaki kişilerde önce, öncelikli olarak. Evet, şu an aklınızdaki kişi bazı rakiplerinin olduğunu düşünüyor olabilir. Yani sizin etrafınızda sizin etkilendiğiniz veya sizi etkilemeye çalışan rakiplerin, adayların olduğunu düşünüyor olabilir ve bu rakip enerjilere karşı da kendisi e, hakimiyet kurmak ve kendisi üstünlük sağlayabilmeyi istiyor. Yani tekrardan sizi belki kazanmayı istiyor aklınızdaki kişiler, böyle düşünebilirsiniz. Fakat şu an çevresinde, kendi gündeminde rakip enerjilere karşı bir hırs edinmiş. Böyle bir durum var. Bunun dışında dur kartımız gelmiş.
Bu yolda devam etmek için koşulların güvenli olmadığını düşünüyor. Güvenli olmayan koşullar ve durumlar içerisinde olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişiler ve evrenin bu dengesizlikleri düzeltmesini bekliyor diyebiliriz. Yani biraz akışa bırakmış durumları. E, şu an hani bir hamle yapmak, bir eyleme geçmek, ani bir şeyler yapmak için çok da uygun bir zamanda olmadığını, öncelikli olarak hayatında bir şeylerin bir düzene girmesini, belki netlik kazanması gereken o durumların biraz daha netleşmesini bekliyor olabilir. Bu dengesizliği de dediğim gibi evrene bırakmış durumda. Evren bir şekilde o dengesizlikleri çözer e, diye düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve biliyorsunuz bu kişinin aklında bir soru işareti var. Bu soru işareti sizinle ilgili de olabilir. Kendi güncelinde şu an bu kişinin içini yiyen böyle bir soru işareti var. Fakat diyor ki zaten o soru işaretinin hani cevabını ben kendi sezgilerimle biliyorum. Hani her ne kadar belki somutta göremesem de, somut bir delil bulamasam da ben zaten o sorunun cevabını biliyorum sezgisel olarak diyor aklınızdaki kişiler. Bunun dışında aklınızdaki kişiler bir özgürlük enerjisi içerisine girmişler. Evet, özgür ol, özgür olmadan da özgürlüğün olmayacağını düşünüyorlar ve ruhunu özgür bırakmak istiyor. Özgürlüğe karşı bir hevesi, isteği olabilir. Özgürlüğüne şu an çok fazla düşkün olabilir. Yani kesinlikle başkasının onu yönlendirmesine gelemiyor, tahammül edemiyor olabilir bu kişiler. Biraz özgürlükçü bir enerji enerjideler arkadaşlar. Yani kendi içlerinden nasıl geliyorsa, canları nasıl istiyorsa öyle davranmak ve kontrol de hani kendilerinde olsun istiyorlar. Özellikle de kendi hayatlarıyla ilgili birilerine kesinlikle işte tavsiye verme ya da işte öneride bulunma ya da işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap gibi e, demesi çevresindeki insanların veya siz de yine dahil olabilirsiniz, pek hoşuna gitmiyor. Özgürlükçü bir ruh halinde şu an aklınızdaki kişiler. Ve cadı kartı gelmiş. Bu kişi kendi içindeki gücü keşfetmeye niyetlenmiş. Gizli yetenekleri olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişiler ve bu gizli kalmış yeteneklerini de e, tekrardan işte bir sergileyebilmek, bunları kullanabilmek, bunları işte bir şeyleri güzelleştirmek veya düzene sokmak adına bu kabiliyetleri ne kullanabilmeyi düşünüyor. Mesela örnek verelim. E, çok güzel konuşmacıdır. Yani konuşmasıyla herkesi mesela etkileyebilen bir yapısı vardır mesela bu insanın ve bunu, bu içindeki bu cadıyı, yani bu enerjiyi, bu yeteneğini belki kullanarak bir şeyleri çözümleyebileceğini düşünmüş olabilir.
Ha, tabii e, diğer açıdan düşünecek olur, olur, olursak da biraz manipülasyonları e, çokça yapan ve bu konularda da başarılı birinden de yine söz ediyor olabiliriz burada. Sizinle ilgili bilinç altında ne var dediğimizde toksisite geldi ilk olarak arkadaşlar. Yani bu kişinin çevresindeki insanlar sizinle olan ilişkisini zorluyor, zor duruma düşürüyor olabilir. Yani pek de iyi niyetli, iyi insanlar ya da sizin benimsediğiniz o hayat tarzı, yaşam tarzı neyse ona uygun olmayan nitelikte etrafında arkadaşları, dostları olabilir ve bu da sizinle ilgili olan sizin o hani ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor bu toksik arkadaşları, bu aklınızdaki kişinin. Ve bu yüzden de aranızda sürekli bir mesafe e, oluşuyor olabilir bu toksik arkadaşları yüzünden. Ve ateşli aşk kartı gelmiş. Onun kalbini ateşe verdiniz ve ruhunda sürekli yanan, söndürülemeyen bir ateş yaktınız. Evet, doğal ve inkar edilemez de bir bağlantı oluştu diyor kartımız. Yani bu insan belki sizi unutmaya çalıştı, belki denedi ama diyor ki yok yani ben hani gerçekten hani gerçek aşk olduğunu düşünüyor. Bu içindeki hissettiği duyguların size karşı ve e, ne kadar hani istese de hatta unutmaya çalışsa da inkar edilemeyecek kara kadar güçlü bir aşk duygusu besliyor bu insan size karşı ve bu yüzden de tabii ki de unutamıyor. Ve sınırlar. Sizin kendinize güçlü sınırlar koymanızı ve bu sınırlara da saygı duymayan insanlardan uzaklaşmanızı seviyor ve buna kendisi de dahil. Yani siz artık belki demişsinizdir ki ya bana böyle gel ya bana şu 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 istediklerimi sun. Bu şekilde bana ya gel ya da bana bu şekilde davran ya da davranmayacaksan ya da bu şekilde gelmeyeceksen o zaman yani bu iş burada bitsin. O zaman benle konuşma. O zaman konuşmamıza da hiç gerek yok gibi bir şeyler yapmış olabilirsiniz. Ya söylemleriniz oldu ya davranışsal olarak böyle davranışlarınız oldu ama bir şekilde kendinize bir kalkan, bir böyle sınır koyma durumunuz olmuş ve sizin böyle bir karakter yapısında olmanız bu kişinin sevdiği bir şey. Yani ona karşı da böyle olmanız yine de bundan hoşuna, bunu bu hoşuna gidiyor yani siz de sevdiği bir özelliğiniz.
Ve yalnızlık kartı gelmiş. Yalnız geçirdiği günler e, kendisini daha iyi tanımaya başlamış ve e, daha sağlam bir temel oluşturmaya başlamış. Yani belki hani onun hayatındayken siz çok farkında olamadığı şeylere, mesela bu ilişkideki belki siz onun yanı başınızdayken ya da sürekli iletişim halindeyken fark edemediği güzellikleri, olumlu yanları yalnız kalınca anca anlamaya başlamış bu insan. Ve kaybedilen savaş. Bu kişi rakiplerine karşı kaybetmeye mahkum bir e, savaş verdiğini düşünüyor şu an sizlerle ilgili. Yani sizin belki artık başka insanlara fırsat verdiğinizi ya da vermek istediğinizi e, düşünüyor ve sizin artık belki de gözünden e, gözünüzden düştüğünü ve rakiplerine karşı da artık pek bir şansının e, kalmadığını düşünüyor olabilir. Bakın sizinle ilgili e, bilinçaltında da rakip enerjiler verdi. Yine kendi güncelinden de baktığımızda ne demişti? Gene rakip enerjileri vermişti. Kendisi hakimiyet kurmak istiyor ve kendisi bu rakip enerjiler her kimse galip gelmek istiyor. Ha, belki de diyeceksiniz ki yok öyle bir rakibi falan da yok diyeceksiniz belki kimileriniz. Ama böyle olsa bile bu insan demek ki olduğunu düşünüyor. Şimdi genel ruh haline bir bakalım aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Bakalım genel ruh hali nedir? Anlamaya çalışalım. Evet. Genel ruh hali şu an nedir dediğimizde aklınızdaki kişilere bir iletişim isteği var bu kişide. Yani yoğun bir iletişim e, isteği var. E, belki uzun zamandır konuşmuyor olabilirsiniz, görüşmüyor olabilirsiniz. Sizden haber alamıyor olabilir ve sizden haber alamadıkça da daha çok belki kafasında senaryolar kuruyor ve bu onu daha çok tedirgin ve gergin bir hale sokuyor olabilir arkadaşlar. Evet, bir iletişim isteği var aklınızdaki kişilerde. Haberleşmek istiyor sizinle, sizden haber almak istiyor. Sizi araştırıyor, soruşturuyor. Sizi bilen e, insanlar varsa, ortak arkadaşlarınız varsa veya sosyal medya gibi platformlardan sizi takip etme, gözlemleme, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne durumdasınız, hani bilgi alma şansı varsa bu şekilde de evet bunları da yapıyor bu insan. Yani sizi sosyal medyadan stoklama ya da işte ona buna sorma gibi durumları var. Çünkü merak ediyor. Yani yapamıyorsa, hiçbirini yapamıyorsa da e, meraktan ölüyor <laughs> diyebiliriz. Yani aşırı derecede merak ediyor. İletişim ve haber alma isteği var sizinle ilgili.
Ve bunun dışında da bu kişide şu an sağlıkla ilgili konular var. Böyle durumlar var şu an hayatında. Yani sağlığıyla ilgili belki problemler vardır ve onlarla uğraşıyordur diyebiliriz. Sizin haricinizde sağlık sorunlarıyla uğraşıyormuş bir de. Evet, şimdi ortak enerjiniz için bir tane kart alalım. Düşünmek kartı geldi. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Şimdi hem siz hem aklınızdaki kişi ilişkinizle ilgili bir karar e, almaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani bu ilişkide neler olmalı, neler olmamalı ya da e, bu süreçten sonra nasıl davranılmalı veya nasıl davranılmamalı? Bazı şeylerden fedakarlık edilmeli mi, edilmemeli mi gibi, yani böyle ince detaylarıyla bu ilişkinin durumu, şu ana kadarki süreç ve bundan sonraki sürecin ne zaman, nasıl devam etmesi gerektiğiyle ilgili detaylı detaylı düşünüyor olabilirsiniz. Bunu verdi ortak enerjide. Şimdi bu kişinin kalbinden ve zihninden size dair neler geçiyor, neler düşünüyor, neler hissediyor, neler planlıyor. Bakalım neler varmış. Açalım kartlarımızı. Bakalım sizinle ilgili neler gelecek. Ölüm geldi. İlk kartımız. Adalet. Hmm. Devam edelim. Evet. Şimdi size karşı kalbinde, zihninde neler var bu insanın dediğimizde arkadaşlar ilk olarak ölüm kartı geldi. Yani bu kişiyi siz bitirmiş olabilirsiniz kendi içinizde. Ya da yok maalesef bitiremedim yani yapamıyorum gibi durumunuzda, durumda olanlarınız varsa da bu kişiye sizin onu bitirdiğinizi, belki işte ona karşı duygular işte hissetmeyi bıraktığınızı, artık belki onu sevmediğinizi ya da eskisi gibi artık sevmediğinizi ve içinizde bazı, e, bu kişiye karşı bazı durumların artık belki bitmiş, gitmiş, ölmüş olabileceğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Çünkü bunun da sebebinin adaletle alakalı olduğunu düşünüyor. Yani size yaptığı haksızlıklar, adaletsizlikler neticesinde sizin artık bir şeyleri bitirdiğinizi ya somut olarak ya soyut olarak ya gerçekten çektiniz gittiniz ya bir şeyler söylediniz ya bunu eylemsel olarak gösterdiniz ya da Eğer ki böyle değilse bile, sessizliğe sadece çekildiyseniz bile bu kişi böyle düşünüyor ve diyor ki haksızlıklardan dolayı, adaletsizliklerden dolayı, yani yaptığım adaletsizliklerden dolayı artık beni kendi içinde bitirdi, duyguları bana karşı bitti, öldü diye düşünüyor ve sizi e, sessizliğe sokmuş aynı zamanda bu durum, bu adaletsizlikler durumu ve şu an aklınızdaki kişi yine dediğim gibi sizin hayatınızı çok merak ediyor. Başka biri var mı hayatınızda ya da onun dışında farklı bir hayat planınız şu an var mı? Hayatınıza başka birini aldınız mı? Nelerle uğraşıyorsunuz veya bu kişi hakkında işte ne düşünüyorsunuz? Hani tekrardan bu kişiye ikinci bir şansı verir misiniz yoksa vermez misiniz? Yani bunların hepsi kaygılı bir şekilde düşünüyor aklınızdaki kişiler. Ve bu kişi bunları bir yandan düşünürken bir yandan da tekrardan işte bir araya gelmek, tekrardan sizinle bir uyum yakalamak, tekrardan işte bir mutlu, güzel günlerin e, geri gelmesi, ilişkinizde bir yenilik, bir ilerleme, bir barış sağlanması gibi durumlarında olmasını arzuluyor ve istiyor diyebiliriz. Yani kalbinden, zihninden geçiyor. Bunları düşünüyor. Diyor ki keşke yani yine o günlerdeki gibi, eskisi gibi olabilsek. Ee, işte ilişkide öyle uyumlu olabildiğimiz, güzel, keyifli vakitler geçirebildiğimiz zamanlar geri dön dönse, tekrardan bir buluşma, görüşme sağlansa ve bu ilişkiyi ileriye götürebilsek diye düşünüyor. Yani sizi bırakma, gitme değil, tam tersi. Barışma isteği, tekrardan bir araya gelme isteği var aklınızdaki kişilerde. Ve bununla ilgili de bir zafer kazanmak istiyor. Yani size e, size sağlayacağı güven duygusuyla birlikte sizin güven, güveninizi belki yine zedelemiş olabilir. Ee, öncelikle kendini bir kendine olan özgüveninin gelmesiyle birlikte zaten dedik ki kolektifin bazılarında aklınızdaki kişiler şu an sağlık sorunlarıyla uğraşıyorlar dedik. Kendisini bir özgüvene getirdiği zaman bu kişi size doğru bir yola çıkabilir. Uzaktaysanız yanınıza gelebilir ya da aranızda belli bir mesafe varsa tekrardan yanınıza gelme, tekrardan işte bir şeyleri konuşma, size belki bazı e, tekliflerde bulunma, size güzel haberler getirme gibi niyetlere girmiş ve bunu yaparak da sizin gözünüzde tekrardan işte e, saygın bir konuma gelmek, sizin tarafınızdan tekrardan sevilmek, kabul görmek istiyor aklınızdaki kişiler. Evet, olası geleceğinizde acaba neler olur? Şimdi ona bakalım. Olası geleceğinizde bu insanla neler yaşayabilirsiniz? Bunlar aklından, zihninden şu an geçen durumlardı. Bakalım.
Olası gelecekte neler olur bu insanla? Bakınız sanki hani elimle böyle koymuşum da <laughs> buraya koymuşum gibi. Ölüm kartının altına ölümü attı. Yani ciddi bir a, burada bitiş var. Bakalım devam edelim. Değnek Prensi. Olası gelecekte. Hmm. Şimdi olası gelecekte ne gibi bir durum olabilir bu kişiyle dediğimizde, bu ilişkinin bir değişime, dönüşüme ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Çünkü gerçekten sizin belki de ona karşı duygularınız, hisleriniz öldü, bitti, gitti ya da aranız soğudu, artık eskisi gibi değilsiniz. Bir şeyler artık son bulmuş ve bu son bulmadan sonra bu insan tekrardan bir tutkuyla, bir hevesle bir adım atmak istiyor. Aklında bir böyle plan yapmaya çalışıyor ve bu planını da uygulayabilmek istiyor. Mesela belki size bir mesaj atarak ya da sizi bir yerlere davet ederek, yani yeniden bir başlangıç ol, olsun umudu var yani. Hatta size eğer ki hani resimlerinizi falan yine görebiliyorsa, işte telefonunda vardır ya da işte sosyal medyadan falan bakıyordur. Hani resimlerinize bile bakıp bakıp sizinle ilgili hayaller kurduğu, planlar yaptığını söyleyebiliriz. Ve yine e, sizinle alakalı bir gelecek planı yapmaya çalışıyor. Yani bu ilişkiyle alakalı ne yapabilirim, nasıl toparlayabilirim? Yani çünkü e, artık hani bazı şeyleri geride bırakıp, eğer ben bu ilişkiyi istiyorsam, bu ilişkide yeniden bir başlangıç istiyorsam bazı şeylerden artık vazgeçip bazı şeyleri veya kişi veya durumları geride bırakıp artık e, o kişiye, yani size doğru yönlenmesi gerektiğini, eğer ki bir yol mesafesi varsa bunu tamamlaması ve bitirmesi gerektiğini, bunları düşünüyor aklınızdaki kişi. Bunlarla ilgili kendince bir çözüm yolu e, bulmaya çalışıyor. Eylem yapmak istiyor bu konuda. Yani e, artık hani bir şeyleri geride bırakayım ve e, yani size doğru geleyim istiyor aklınızdaki kişiler. Fakat sizinle ilgili bazı işte bu çatışma, anlaşmazlık gibi durumlarınız olabilir bu kişiyle. Bunları düşünüyor. Acaba bunları bitirebilir miyiz? Ve bu kişi e, size karşı işte kurnazlık enerjileri içerisinde olabilir. Size işte demiştik ya zaten bir haksızlığı olmuş diye. E, size karşı işte ya, haksızca sizinle savaşa, soğuk savaşa girmiş olabilir. E, yapılmaması gereken davranışlarda bulunmuş olabilir. Yani kılıç beşlisi geldi. Hani ben galip olayım da ben kazanayım da nasıl kazanırsam kazanayım havasında olabilir ve yine böyle olacak. Yani bu kişi sizi tekrardan elde etmek, belki eğer ki rakip enerjiler varsa veya en azından böyle düşünüyorsa bu insan, onları e, yenebilmek adına evet size bir hamlesi olacağını söyleyebiliriz. Biraz kurnazlık enerjileri içerisinde. Ha, sizi e, kandırabilir mi? Evet, kandırabilir. Yani yeter ki sizi tekrardan kazansın, tekrardan kalbinizi kazansın. Burada amacı o yani. Ve bu amaç uğruna da her şeyi de yapabilir. Bu potansiyel var aklınızdaki kişide. Zaten değnek dörtlüsü kartını da altına al, at, e, attı. Yani sizinle bir, bir araya gelmek ve tekrardan bu ilişkiyi götürebilmek adına yani belki bir takım yalanlar da söyleyebilir. Yani artık e, size yalan vaatlerde de bulunabilir. Neticede böyle bir durum var. Bir kurnazlık enerjisi var. Hani tekrardan bir araya gelelim de ne olursa olsun e, durumu var bu kişide. Bunu verdi. Bunun dışında da bu ilişkiyle ilgili bir üstünlük yine sağlama. Eğer ki aranızda problemleriniz, engelleriniz varsa bunları yenme ya da başka seçenekleriniz varsa sizin bunlara karşı aklınızdaki kişiler bir üstünlük sağlama ve tekrardan sizinle olan ilişkisini elde edebilme ve tekrardan sizin kalbinizi kazanabilme adına bir çaba, bir azim e, olduğunu görüyoruz bu insanda. Yani bir şekilde üstünlük e, taslamak ve yani zafer kazanmak istiyor sizinle ilgili durumlarla alakalı. Engeller eğer kişilerse bunları yok edecek. Eğer ki işte bazı durumlarsa bunları yine bitirecek ama bir mücadelesi de var. Çünkü sizinle tekrardan bir araya gelme ve bu ilişkiyi ilerletebilmeyi istiyor. Böyle bir niyeti var. Şimdi bakalım aklınızdaki kişiler bugün size ne söylemek istermiş, bir de ona bakalım. Size uyanları arkadaşlar ve pozitif olanları alın, kabul edin. Güzel enerjileri alın, kabul edin bakalım. Bakalım kartlarımız sizlere ne söyleyecek bugün? Aklınızdaki kişiler size ne söylemek isterler? Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Aranızdaki güven zaten problemleri nedeniyle yani şu ölüm noktasına gelmiş olabilirsin. Yani ilişkide artık bitme, kopma, artık bir sayfayı kapatma gibi mevzularınız güven problemi nedeniyle olmuş olabilir. Şimdi diğer bir kartımızı alıyoruz. Ruhuma uygun bulduğum kişi ile ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Evet, bir e, ciddi ilişki arayışı ve evlenme niyeti varmış bazı aklınızdaki kişilerde. Şimdi başka bir kart daha alalım. Bakalım ne gelecek.
Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Evet, zaten ne demiştik? Size gerçekten bir iletişim belki olsun istiyorsunuz, bekleyiştesiniz. Belki tam olarak aranızda kesin bir bitiş de hani olamadı. Belki herkes bir sessizliğe çekildi, bir durgunluk, sessizlik falan var, durağanlık var. Netleştiremediniz belki. Sonuç olarak bu kişi diyor ki aramamı beklediğini biliyorum diyor. Sizin hani beklediğinizin farkında ve zaten bu kişi de aramak istiyor sizi. Zaten bakınız demiştik, merak ediyor, iletişim kurmak istiyor, haberleşmek istiyor, sizi stalkluyor diye. Ama belli ki kolektifin birçoğunda bu işin, bu kişinin şu an için hayatında uğraşması gereken bazı problemleri var. Ee, ve dediğim gibi büyük bir e, kısmınızda da aklınızdaki kişinin sağlık sorunları olabilir ve onları şu an önceliği ister istemez yapmış da olabilir. Şimdi hmm, sizler için tavsiye kartlarımızdan alalım. Sizler için bu ilişkiden sonra ilişkinizle ilgili mesajımız ne olur? Bakalım ne olur? Sizler için bu açılımdan sonra mesajımız ne olur? Kendini attı, alalım. Hayallerinizi paylaşın ve onları gerçeğe dönüştürmek için birbirinizi cesaretlendirin. Aklınızdaki hayaller büyümeyi bekleyen tohumlar gibi. Yani sizin eğer ki bu ilişkiyle ilgili bir gelecek planınız, bir niyetiniz, bir hayaliniz varsa bunları çekinmeden paylaşabilmenizi, isteğiniz ne bu ilişkiyle ilgili, görüşünüz ne, hayaliniz ne, direkt belli edin diyor. E, direkt hani net, net olun bu konuda siz de ve belli edin veya konuşun ki birbirinizi e, cesaretlendirebilin diyor. Bunu söylemiş. Bir de evrensel tarot destemizden yine çekelim sizler için. Bugünün bu açılımdan sonra mesajı sizlere ne olur? Hemen bakalım. Şunu alıyorum. Sınırlar koy. Zamanını ve enerjini nasıl kullanacağını sen belirlemelisin. Zaten siz sınırlar koymuşsunuz birçoğunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler de bundan bahsetmişti ve sizin sınırlar koymanız da hoşuna gitmiş. Diğer bir kartımızı alalım. Şu anda bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor. Evet, yani bu ilişkiyle alakalı göremediğiniz detaylar olabilir veya aklınızdaki kişiyle ilgili bilmediğiniz bazı işte sırlar, gizli kalmış durumlar ya da öğrenmeniz gereken gerçekler gibi bazı durumlar olabilir. Çünkü diyor ki şu anki bildiklerinizden daha fazlasını bilmeye ihtiyacınız var.
Verdiğin karar ne olursa olsun bunun doğru karar olduğunu bil. Evet, siz bu ilişkiyle ilgili ne karar alacaksanız alın. Diyor ki bu sizin için hayırlı olacak, doğru kararı vereceksiniz. Rumi destemizden de hemen bir mesaj alalım sizlere arkadaşlar. Bakalım Rumi destemiz size ne söyler bugün? Kadehlerin ikilisi. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Bu kişiyle evet, kolektifin birçoğu tekrardan bir araya gelme, barışma ve gerçekten ilişkinizle ilgili tekrardan bir durumları değerlendirme, görüşme ve bir birlikteliğinizi devam ettirme kararı alabilirsiniz. Güzel bir e, haberdi bu Rumi destemizden. Açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.